Merhabalar, devam ediyoruz. Şimdi geldik Ee, Create Reservation sayfasına. Şöyle kopyaladım geldim. Daha doğrusu gerçi Reservation'da biz Create Reservation yapmayacaktık aslında baktığınızda ama admin tarafında Create Reservation'a ihtiyaç var mı diye düşünüyorum da bu U I tarafında kullanılacak bir ifade. Yani admin tarafında şu an için Create Reservation'a ihtiyacım yok. Update Reservation'a gidelim. Go to View diyelim. Bunu güncelleme yapalım şöyle. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Geldim buraya, diyeceğim ki get reservation by I D D T O. Kestim. Buraya yapıştırdım. Diyeceğim ki e, rezervasyon rezervasyon güncelleme sayfası. Yani rezervasyon diyelim, telefon numarası yanlış girilmiş. Bunu güncellemek isteyebiliriz. Böyle durumlarda kullanacağız. Input type eşittir hidden olacak şekilde A S P for eşittir I D. Reservation I D gelecek. Süper. Şimdi burası müşteri adı soyadı. Hatta müşteri misafir adı soyadı olsun. Yani müşteri böyle biraz şey kalıyor. Ee, misafire göre daha e, kaba kalıyor. Misafir daha böyle e, kibar bir isim. Name surname'i aldım. Geldim buraya. Kopyaladım. Şimdi altına yapıştırdım iki, altına yapıştırdım üç, altına yapıştırdım dört. Şimdi bizim burada D T O'dan gidebiliriz. Şimdi şöyle e, e-mail adresi diyelim. Misafir e-mail adresi. Şimdi misafir e-mail adresi için şöyle e-mail değerine girdim. Güzel. Sonrasında telefon numarası. Misafir telefon telefon numarası. Telefon için şöyle e, phone diyelim. Type'ında tel yapabiliriz sanırım. Ondan sonra sonra reservation date, e, rezervasyon tarihi diyelim. Rezervasyon tarihi. Rezervasyon tarihinde date kullanabilirim. E, burası date olacak. Güzel. Sonra geldim. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Rezervasyon saati. Rezervasyon saati. Saat için sadece time var mıydı acaba burada? Time yok. Ha, var. Tamam, süper, var. Şuraya da time ataması yapabiliriz. Güzel. Sonra başka e, count of people var. Yapıştırdım. E, kişi sayısı diyeyim. Yani kaç kişi gelecek? Kişi sayısı. Count of people. Burada number kullanabilirim. Güzel. Sonra başka ne geliyor? Sonra mesaj ve rezervasyon status. Misafir mesajı diyelim. Misafir mesajı. Şimdi mesaj kısmı şöyle mesaj olacak ama e, şeyi değiştirmeyeceğim. E, rezervasyon durumu diyelim. Rezervasyon durumu. Durum statüsü olacak. Yalnız burası e, read only olacak. Sadece okunur. Yani rezervasyon durumuna müdahil olunamasın. E, rezervasyonu güncelle diyelim. Bu şekilde revize edebiliriz. Çok güzel. Burası tamam. Şimdi rezervasyon listesinden Ctrl Shift W deyip uygulamayı ayağa kaldıralım. Bakalım istediğimiz sonucu bizim için sağlıyor mu? Beraber görelim.
Bekliyorum açılmasını. Rezervasyon listem bir açılsın uygulamamız. Şöyle. En son şeflerimize kadar gelmiş ki sol menümüz çok güzel oldu. Ee, dashboard'la falan daha da güzel bir hale bürünecek. Mesela normalde orijinal temada Otika'da şöyle güzel bir dashboard var. Biz de bunu kullanacağız. Şurada widget'lar var. İşte istatistikler var baktığınız zaman. Ondan sonra işte chartlar var. Hızlı bakış tabloları var vesaire. Geldim. Bakın şimdi burası geldi ama şöyle bir sıkıntımız var. Yani bunun böyle kalması gerekiyor. Ee, sol menü açık olduğu zaman biraz şey oluyor. Böyle e, şunlar kayıyor ama çok büyük bir sıkıntı değil. Bilginiz olsun. Şimdi rezervasyonda tarih bilgisi alındı ama saat bilgisi string olarak kalmış. Onları revize ediyor olacağız. Saat bilgisini ayrıca alacağız. Gayet güzel. Burada verilerimiz geldi. Güncelle dediğim zaman güncelleme kısmına gelmiş oldu. Adını mesela A, soyadını B yaptım. Rezervasyon saatini değiştirelim. yirmi sıfır sıfır olsun. Kişi sayısında şöyle bakın number çalışıyor. Gördüğünüz gibi iki yaptım. Tarih değerini şuradan tıklayıp değiştirebilirim. Örneğin on yedi Temmuz yaptım. Rezervasyonu güncelleye bastım. Bakın bu şekilde on yedi Temmuz olarak değişti. Saat bilgisi de yirmi. Mesela tarihi listelerken burada sadece şey formatını listeleyebiliriz. İşte tarih, gün, ay, yıl formatını listeleyebiliriz. Çok güzel olacak burası. Gerçekten mesela burada biraz böyle veri seti girdiğim zaman çok daha anlamlı bir formata bürünecek. Aslında burada hazır e, elimizdeymişken bence şeyle çalışabiliriz. E, ChatGPT'den örnek veri seti alıp ben de bunu GitHub'a gönderebilirim. Bir dakika bekleteyim sizi. ChatGPT'yi açalım. Şimdi ChatGPT'yi açtım. Diyelim ki e, selam. Selam. Sonra reservation'a geldim. E, aşağıda bir JSON içeriği gönderiyorum. Bu JSON içeriği bir restoran için e, örnek örnek müşteri rezerv müşteri rezervasyonlarını içerecektir. Geldim yapıştırdım bu arada. Ee, bana şöyle yazalım. Bana on tane örnek rezervasyon girişi yapar mısın ee, diyelim. Ondan sonra status değerleri e, onay bekliyor olsun. Hepsinin statüsleri onay bekliyor olsun. Elbette baboş dedi. Bir gelsin bakalım bize on tane rezervasyon bilgisi sırayla tek tek deneyelim. Swagger'ı geldim şuradan sildim. Şimdi on tane rezervasyon alacağız. Mesela Ahmet Yılmaz için geldim şöyle kopyaladım. Şuraya e, yapıştırdım. Ardından execute'a bastım. Execute'a bastıktan sonra rezervasyon başarılı dedi. Sayfayı yeniliyorum. Ve rezervasyon gördüğünüz gibi gayet başarılı, onay bekliyor. Şimdi devam ediyorum. Ben bunların hepsini bir yapış yazayım. Requirement kısmına göndereceğim. Oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Geldim execute dedim. Bu iki oldu. Sonra Mehmet Kaya varmış. Geldim kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bir dakika olmadı.
Kopyala dedim. Geldim buraya yapıştırdım. Execute dedim. Bu üç. Sonra Ayşe Çelik var. Geldim kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Bu dört. Devam ediyorum. Mert Özkan var. Geldim. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Execute dedim. Bu beş. Sonra Zeynep Uçar. Kopyaladım. Geldim. Yapıştırdım. Execute dedim. Bu altı. Burak Aksoy. Kopyaladım. Yapıştırdım. Execute dedim. Bu yedi. Ardından Selin Arslan ve Kerem Güngör varmış. Selin Arslan yapıştırdım. Execute dedim. Bu sekiz. Sonra Kerem Güngör için alalım. Kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Execute dedim. Bu dokuz. Ve son olarak Nazlı Korkmaz. Kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Execute dedim. Bu da on. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Bakın yenilediğim zaman burada çok daha güzel bir formata bürünmüş oldu. Delete reservation dedim. Bunu silmiş olalım. Bu şekilde ilk rezervasyonu da getirmiş olduk. Çok güzel. Burada tarih formatını ayarlayacağız. Hepsi onay bekliyor durumunda. Bunları da e, onayla, iptal et ve beklet kısımlarında revize ediyor olacağız arkadaşlar. Bu kadar. Böylece burayı tamamlamış olduk. E, gayet güzel. Eğer detayları görmek istersek mesela müşterinin telefon numarası vesaire güncelleye basarak biz burada telefon numarası bilgisini görebiliriz. Bu arada telefonlar nasıl geldi? Hepsini e, sıfır beş yüz altmış, sıfır beş yüz otuz yedi falan böyle gerçek telefon numaraları gibi de e, eklenmiş midir? Yani salladığını düşünüyorum. sıfır beş yüz otuz iki bakın işte üç, dört, beş, altı böyle yazdı rastgele bir şeyler ChatGPT'den. Şimdi ben şunu kopyalayayım geleyim. E, Solution Explorer'da U I tarafında Requirements'ta sağ tuş ekle, yeni bir tane text file ekleyeyim. Buradan alabilirsiniz bu text file'ı. İsmi ismi e, reservation reservation sample datas yazalım, data. Geldim yapıştırdım. <clears throat> Ardından GitHub'a yollayalım, pushlayalım projeyi. Bu şekilde olacak. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.